Allah'a kulluktan geçer, değişik kulluklardan sıyrılma. Başkalarına kul köle olmayı düşünmüyorsanız Allah'a kul olacaksınız. İşte Hazreti Mevlana, bende şüdem, bende şüdem, bende şüdem insanın iftihar tablosuna. Her bendeki azat şevet, şad şevet. Men şad ezanem ki tura bende şüdem. Sana kul olduğumdan dolayı ben o günü bayram ilan ettim. Şad oldum, hurrem oldum diyor. Allah değişik kulluklara takılmadan siyanet buyursun, kendisine kullukla serfiraz kılsın. Görüyor gibi olma, görülüyor gibi olma meselesi ufuk edinmeli. Ama onun kendine göre bir kısım mevaridi olabilir. Böyle çerez saçabilirler sana. Ben bunları istemiyorum demek lazım. Hani o askeri siyasi dahi vardı, adama bayılıyorum. Emr ibn As. Rağmen ala Persiyin. Sevmezler onlar hiç onu. Sadece meseleyi Seyyidina Hazreti Ali sevgisine, sevgisi mi istismarına bağladıklarından dolayı o da Hazreti Ali'ye karşı çıkmış. Hayret ediyorum yani o adamlara. Aklım almıyor. Çok geç yani Müslüman oluyor Emr ibn As, çok geç Müslüman oluyor. Bak bir hadise şu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olduktan sonra ganimetten ona da bir parça veriyor. Diyor ki ya Resulallah, ben bunun için Müslüman olmadım diyor. Ben Müslüman oldum ki şuradan bir ok yiyeyim diyor. Bu nasıl şeydir? Bu amudi böyle dikey yükselme nasıl bir şeydir? Bir hamlede, bir nefada yetiştiren muallimin gücü. Her mürşide el vermek yolunu sarpa uğratır. Mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş. Daha ilk beyatında elini sıkarken öyle bir sıkıyor ki Efendimizin elini. Efendimiz buyuruyor, Maza ta'ni ya Amr. Ne yapmak istiyorsun diyor. Beni affetmeni diyor. Çünkü o güne kadar çok eğri büğrü yollarla onun karşısına çıkıyor. Bilmiyor musun diyor, İslam geçmişte olan her şeyi siler, süpürür, tertemiz yapar. Amudi yükselişler onlar, dikey yükselişler.
Meseleye böyle bakma ve hiçbir dünyeviliğe talip olmama. Allah yolunda yürüyen insanlar sadece Allah demeli ve arkasından da bir pes çekmeli, yeter. Allah sana yetmiyorsa sana ben demeyeceğim ama diyecek birisi yuf der sana. Allah pes, Türk atasözü, baki heves. Evet, ona talip olma. Karşılığında sen bu talip olduğun şeyler, rıza diye bir şeyden bahsediyorsun. Cemalullah diye bir şeyden bahsediyorsun. Maiyeti nebevi diye bir şeyden bahsediyorsun. İştiyak likaullah diye bir şeyden bahsediyorsun. Bunlardan vazgeç, sana cenneti verelim. Allah Allah. Ben de ne kötülük gördünüz ki beni aşağıya çekiyorsunuz böyle. Diyecek kadar yürekli olma. Yüreğini bu ölçüde böyle, ne diyelim bunu Akif'in tabiriyle diyeyim, lebriz etmiş. Yani öyle bir doldurmuş, öyle taşar hale getirmiş ki artık içine ne dökerseniz dökün onu atıyor dışarıya. Allah Allah. Ben de nasıl bir eğrilik gördüler ki bunlar? Rızayı ilahinin, iştiyakı ilahinin, rüyeti ilahinin berisinde bana bir şeyler teklif ediyorlar. Bunun yanında gökte uçma, suda batmama, tayyi mekan etme, insanların içini okuma, çehrelerine bakınca yarın başlarına gelecek şeyleri onlara dillendirme, bütün bunlar öyle basit şeyler kalır ki bunlara çer çöp demek lazım. Gerçek hak dostları o türlü şeylere hep böyle bakmışlar. Böyle bakmak gerekir. Kendini Kur'an'a hizmete adamış, mefkuresini ila etmeye, ruhunun abidesini ikame etmeye adamış insanlar böyle düşünme mecburiyetindedirler. Dünya ve mafiha değil. Her şeyi ellerinin tersiyle itmeye onlar kendilerini bağlamışlardır. Mesela ben yapamadım, siz yapın inşallah. Olan şeyler sadece onun lütfudur. Burada ne çıktı biliyor musunuz? Festakim kema ümirt. Nasıl emrolundunsa öyle dosdoğru ol. Senin tarzı telakkin kriterlerine göre doğru olma değil. Doğruluk deyince nezd-i üluhiyette neye tekabül ediyorsa işte öyle doğru ol diyor. Onun için Efendimiz bu ayetten sonra Şeyyebetni suretu Hud. Bu sure beni yaşlandırdı diyor. Çünkü onun sırrı belli değil. Allah'ın doğruluk adına kasti sübhanesi nedir?
Beni ihtiyarlattı diyor.